Merhaba, burası Üniversite T V.
Çok fazla bölüm değiştirdim kafamda küçüklüğümden beri. Ama tabii liseye geçince artık bir şeyler şekilleniyor ve insan psikolojisi e, özellikle çok fazla merak edilen, aslında hobi olarak bile ilgi duyulan bir alan. Bir okulun e, öğretim üyesi, yani eğitim kadrosunun e, benim için çok fazla önceliği vardı.
Ben bölümümü aslında, bence herkesin farklı tanımları vardır illaki ama psikolojik danışmayı, bireylerin problemlerini çözmeye, onların hayattaki anlamlarını kazandırmaya. Geçen hafta dokuz Eylül Üniversitesi F D R topluluğuyla buluştuk. Arada müzik dinletilerimiz oluyor. Böyle müzik kulübü gibiyiz de bir yandan. <laughs>
Bu suça sürükleyen ne gibi etmenler var? Onlar neler düşünüyor? Biraz da o insanlar üzerinden toplumun bu suça e, yönelmesine sebep olan etkenleri bir araya getirmeye çalışıyor. Çok sürükleyici bir diziydi.
Gerçekten çok güzel. Mesela sanat terapisi dendiğinde akla hani ne gibi şeyler diyoruz ama müzikle bile bir terapi yapılabiliyor. Yani bir resimle, bir boyamayla.
Doğru.
Merhaba, burası Üniversite T V. Ben bir şey çok merak ediyorum. Aslında hep dikkatimi çok çekiyor.
Hı, tabii.
Mesela farklı meslekler var çokça ama psikoloji gerçekten ya her insanda olan bir şey olduğu için daha derin bir tanım zaten. Bu ne zaman, yani ne zaman evet ben bu işi yapmak istiyorum dediniz? Ne zaman bu yola evet ben bu yolun insanıyım dediniz?
Kendi kişisel özelliklerimin farkına vardığım zaman aslında mesleğimi bulduğumu fark ettim. E, genellikle konuşmayı seven, dinlemeyi seven, arkadaş ortamında aktif e, bir insanım genel olarak. Böyle gözlem yapmayı da çok severim. Bir de diğer alanları düşündüğüm zaman e, hep böyle bir uzaklık hissederken psikolojik danışmanlık, e, birileriyle dinleme, e, onların hayatlarına bir şeyler katma bana gerçekten iyi hissettirdiğini fark ettim ve bu alana hani gerçekten yönelmem gerektiğini düşündüm.
O kadar mesela psikolojik filmler var diye. Mesela, yani mesela nasıl özetliyorsunuz ya? Mesela film izlediniz, analiz yapacaksınız.
Hı hı.
Mesela ilk neye dikkat ediyorsunuz karakterde mesela?
<laughs> Ee, şöyle, bence beden duruşu, mimikleri çok etkili.
Sizi ne etkiliyor?
Zaten hani psikolojide de bu çok etkili bir durum. Ee, söylemleri olsun, hareketleri. Yani bir duruşu bile, bir bacak sallayışı bile aslında onun nasıl bir stres altında mı yoksa ne e, o altında olduğunu bize söylüyor aslında.
Değil mi?
Bu şekilde e, beden duruşu çok önemli, söylemleri çok önemli. Mesela Tehlikeli İlişki diye bir film var. Jung ve Freud'un yanlış hatırlamıyorsam ilişkisini anlatıyor.
Hı hı.
Hani oradaki biraz terimsel terminolojiyi de bildiğimiz için böyle, aa evet biz bunu kitapta okumuştuk, şimdi filmde görmek daha güzel falan oldu diye konuşuyoruz. Gerçekten bu şekilde güzel oluyor.
Evet, yani gerçekten o terimleri uygulamalı görmek, yani hatta filmin içerisinde o şeyi duymak bile, terimi duymak bile insana gerçekten ben bunu biliyorum ya, hani daha fazla bir şey anlayabilirim diğer insanlara göre.
Evet.
Gerçekten o hissi veriyor ve şöyle bir boyutu da var aslında.
E, gerçekten hem konuşmalar hem de gerçekten o oyuncuların karakter yapısı, e, bir şey neden yaptığı, arkasında ne gibi bir düşüncenin yattığı, burada aslında bilinçaltı da çok fazla devreye giriyor.
Evet. Hı hı.
E, birçok noktaya aslında ön plana çıkıyor. Bu normalde izlediğimiz romantik komedi bile olabilir. Her şeyin içerisinde bu var. Tabii ki biz bazen e, filmi izlerken eğlence boyutuna, bazen korku boyutuna bakıyoruz. Ama tabii ki yüzeysel gözükse bile bazı şeyler altında çok fazla şey yatıyor.
Evet, bazen tabii ki kaçırıyoruz. Hocalarımız hani burada bu vardı bakın deyince aa gerçekten mi falan diye böyle aydınlanıyoruz. Çok güzel oluyor.
Ya zaten sanat da o şekilde olmalı. Yani sanata bakarken de yani sadece bir izleyeyim gideyim değil de hani bu adam ya
Hı hı.
Hı hı.
da bu kadın niye böyle bir şey yapmış? Niye orada?
Aynen öyle.
Bunlar çok güzel. Ya ben bunları duyduğuma çok sevindim. Çok da gurur duydum ya o kadar da. Bir de yani yaşlarımız da
Hı hı.
Teşekkür ederiz.
yakın. Yani keşke herkes böyle oturup sohbet edebilse yani farklı
Evet, evet.
Evet.
konulardan masaya atabilse her şeyi.
Biz de çok memnun olduk buraya geldiğimizden. <laughs>
Biz aslında bunu e, podcast aracılığıyla yapmaya başladık.
Evet.
E, hem kendi okulumuzun e, P D R öğrencileri hem de başka okulların P D R öğrencileriyle bazen buluşmalar gerçekleştirerek bölüm hakkında biraz daha, ya her şey tabii ki de öğretici olmak zorunda değil. Biraz da bizim bilgilendirici tabii ki oluyor ama bu sohbet havasında olduğu zaman gerçekten hem eğleniyorsun hem de bir şeyler öğreniyorsun.
Tabii. Doğru.
Biz de podcastler <laughs> düzenleyerek aslında hem bölümümüz hakkında konuşuyoruz, hem gündelik e, gündem hakkında, e, yaşanan olaylar hakkında değiniyoruz.
Evet.
Kendi psikolojik sağlamlığımıza, psikolojik iyi oluşumuza değinerek aslında birbirimizin nasıl bir ruh hali içerisinde olduğumuzu, özellikle pandemi döneminde bizler neler yaptık, bu süreci nasıl atlatıyoruz gibi birçok noktaya değindiğimiz etkinliklerimiz de oluyor ayrıca.
Evet.
Bu şekilde.
Hatta, hatta geçen hafta e, dokuz Eylül Üniversitesi P D R topluluğuyla buluştuk.
Hı hı.
Hani hayatımızda hiç görmediğimiz insanlarla o platform üzerinden bile buluşmak gerçekten çok keyif verici. E, arada müzik dinletilerimiz oluyor. Böyle müzik kulübü gibiyiz de bir yandan. <laughs> Arkadaşlar evet.
Evet, çok yetenekli arkadaşlarımız var.
E, arada Discord'tan gelip gitar çalıyorlar, e, şarkı söylüyorlar falan.
Çok tatlı ya.
Gerçekten çok keyifli geçiyor.
Hı hı.
İki haftada bir bu etkinliğimizi tekrarlamak istiyoruz.
Aa, iki haftada bir bir de. Bayağı güzel.
Ha, sizleri de davet ederiz. Bu arada kulübümüzü takip edebilirseniz
Evet. <laughs>
Ya teşekkür ederim.
e,
Aynen
Çok
katılabilirsiniz yani.
öyle.
teşekkür ederim.
<laughs> E, sadece P D R psikoloji değil, genel e, alandan da konuşuyoruz.
Çok sağ olun.
Hatta mesela geçen haftaki konumuz işte psikolojik iyi oluşumuzu arttırmak, pandemide nasıl bu şey, e, koşulu iyi sağladık gibi. Bunlardan konuştuk. Her bölümden kişiler katıldı.
Evet, aslında gerçekten biz bunu kulüp adına düzenliyoruz bu etkinliklerimizi ama e, normal bir e, yani ev hanımı diyebilirim hatta ya da e, bir çocuk, liseye giden bir çocuk da olabilir yani bu aramıza katılıp hani konuşulan konulara kendi fikirlerini de söyleyebilir. Sonuçta orası bir bütün oluyor gerçekten ve hepimiz az çok yani psikolojiden anlıyoruz bence. Yani hepimizin bir
Evet.
Aynen öyle.
gözlem yapabilme kabiliyeti var en azından. E, bu açıdan gerçekten çok etkileşimli bir atmosfer oluyor. Biz de bu amaçla zaten podcast yolculuğuna başladık. Çok da güzel ilerliyor şu anlık.
Ya zaten şey var, mesela normalde de insanlar işte empati kurun derler,
Hı hı.
Hı hı.
saygılı olun derler. Mesela psikolojide yani daha çok ilgilenenlerde mesela işinizle ya da evdeki bir şeyle kavga ediyorsunuz diyelim. Daha çok hani evet şu an böyle olmalıyım, şu an böyle yapmalıyız.
Hı hı.
Daha böyle sakinlik alanı buluyorsunuz.
Evet.
O benim çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Yani ikinize çok saygı duyuyorum gerçekten.
Ve çok teşekkür ederiz.
Bir de böyle yani yolumuzun insanı olmak çok başka bir şey. Yani herkes şu an artık bir iş seçiyor, bir
Evet.
Hı hı.
meslek seçiyor, bir şeylere yöneliyorlar. Bunlar çok güzel bir şey.
Hı hı.
Ama herkes o yolu üzerine taşıyamıyor. Şimdi bir de böyle genç kesimleri, yani yaşıtlarımdaki insanları görünce ben çok mutlu oluyorum, çok gurur duyuyorum.
Hı hı.
Bir de ben bir soru daha sormak istiyorum.
Teşekkür ederiz. Aha, tabii ki.
Tabii.
Vakalardan bahsettiniz, çok uzun süren vakalardan bahsettiniz.
Hı hı.
Mesela size en çok etkileyen vaka neydi?
Ee, <laughs>
Şimdi bizim bazı alan hocalarımız ayrıca e, psikoterapistlik de yaptığı için, yani kendi klinik merkezlerinde e, danışma yaptıkları için bazen tabii ki bizim e, bölümümüzde ve mesleğimizde gizlilik ilkesi esas alınarak aslında e, danışan ve danışman arasında geçen bütün her şey gizli kalmak zorunda. Tabii ki derslerde şu şekilde örnekler veriliyor.
Evet.
Mesela çoklu kişilik bozukluğunu işliyoruz biz derste. E, bununla ilgili e, alan hocamız bir vaka gerçekleştirmiş, yani yaşamış.
Hı hı.
E, bunu bize şöyle, tabii ki cinsiyet, yaş, ondan sonra bulunduğu şehir, kesinlikle ismi ve soy ismi değiştirerek mesela
Hı hı.
Hı hı.
e, bunu bize bir örnekle anlatıyor kısıtlı bir şekilde. Sadece aslında bizim onu örneği e, uygulamalı bir şekilde görmemizi e, sağlıyor.
Evet.
Tabii ki şimdi ben çoklu kişilik bozukluğunun örnek verdim ama aslında benim gerçekten ilgimi çeken e, böyle bir vaka vardı. Hocamın bahsettiği yine. E, üç alt benlikten oluşan, aslında hiçbirinin birbirinden haberdar olmadığı e, ve bir e, travma sonucu ortaya çıkan bu benliklerin kişinin üzerindeki etkisinden bahsetti. Ve aslında danışanın çok zor bir durumda olarak bunların hiçbirinin farkında olmayarak bir yaşam geçirdiğini çok net bir şekilde gördüğümüz vakalar oluyor. Tabii ki de bunları e, birçok kitapta da hani görebiliyoruz. Çünkü dediğimiz gibi Irvin Yalom bir sürü e, şey yapıyor. Mesela vakalarından bahsediyor. Daha çok ölüm korkusuna değiniyor ama e, mesela Freud da bu alanda hani e, vaka örnekleri verebiliyor veya diğer e, alan isimleri.
Evet.
Yani e, internette bile birçok kaynaktan hani bunları öğrenebilirken bizlerin ders ortamında e, bunları öğretici bir şekilde dinlememiz tabii ki bizler için daha fazla hani etkili oluyor.
Ee, çoklu kişilik bozukluğu demişken bununla ilgili bir film de önerebiliriz arkadaşlara.
Harika olur.
Split, parçalanmış.
İzledim ya. <laughs> Harika.
<laughs> Evet, gerçekten çok güzel bir film.
Ama gerçek bir hikayeymiş. Biliyor muydunuz bilmiyorum ama.
Ee,
E, ben duydum, evet, öyle galiba.
Aslında daha farklı, daha fazla karakter varmış.
evet. Hı hı.
Harika ya.
Ya evet, onu önerebiliriz. Çok kişilik dediği, demişken o aklıma geldi.
Çok net gerçekten orada gözüküyor yani.
Evet.
E, yani birbirlerinin haberdar olmayışları, yaptıkları, birinin çok masum olurken birinin e, çok kötü bir karakter olması, kiminin çekingen olurken kiminin, evet,
Evet. Kimin çocuksu bir tavrı, evet.
Evet, evet, evet.
yani hepsi aslında birbirinden farklı bir benlik. Tabii bunların da ortaya çıkmasına neden olan belirli travmalar oluyor. E, çoğu çocuklukta başlıyor maalesef e, ve uzun yıllar devam ettiği için e, o benlikler artış da gösterebiliyor.
Evet.
Tabii ki bu alanda e, daha daha önemli isimler aslında bu konudan daha iyi bahsedebilirler. Biz sadece duyduğumuz ve öğrendiğimiz kadarıyla hani paylaşımda bulunabiliyoruz şu anda.
Evet.
Ama gerçekten e, çok önemli, özellikle psikolojik hastalıklar yani.
Peki böyle başka aklınızda kalan film var mı psikolojik ağırlıklı incelediğiniz?
Hmm.
Ee, tehlikeli ilişkiyi söylemiştim zaten.
Hı hı.
Freud ve Jung'ın e, ilişkisinden bahsediyor. Daha sonra
Ben şey söyleyebilirim aslında, ben e, dizi de çok izlerim, yabancı dizi. Mesela şöyle e, Mindhunter vardır mesela, biraz daha kriminoloji
hı hı.
Evet, evet.
e, alanına yönelik. Tabii ki de orada insan psikolojisi ve aslında ortak yanları, biraz da insanlar arasındaki bu suça sürükleyen ne gibi etmenler var, onlar neler düşünüyor.
Aynen.
Biraz da o insanlar üzerinden toplumun bu suça e, yönelmesine sebep olan etkenleri bir araya getirmeye çalışıyor. Çok sürükleyici bir diziydi. E, The Sinner var yine. Onda da mesela farklı farklı bölümlerde aslında yeni yine yaşanan travmaların insanlar üzerindeki etkisine e, değiniliyor.
Evet.
Çok fazla izliyorum ama tabii şimdi hep böyle bir
Evet, onlar.
Harika, çok iyi bir izleyicisiniz bence.
atmosfer olduğu için.
Yok, çok güzel.
<laughs>
Ben çok sevindim.
Evet, evet.
Sizin var mı vermek istediğiniz örnekler?
Ee, yani Inception'da Zindan Adası bile bence psikolojik.
Aa, evet, evet.
<laughs>
Net. Nolan.
Gerçekten.
Evet.
Net.
<laughs> Aklıma onlar geldi direkt.
<laughs> En sevdiğim yönetmenleri benim.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel ya. Peki, siz söyleyin lütfen.
Yani evet, şey e, böyle filmler aracılığıyla da aslında gerçekten birçok kitaplar da tabii ki de bize birçok şey
Hı hı.
Evet.
katıyor ama filmlerde de hani e, hem gerçekten zaman geçirme açısından oldukça doyurucu oluyor hem de bilgilenme açısından çok fazla fırsat
Aynen öyle.
Evet, bir de çok yani kendimizden çok şey görüyoruz.
yakalıyoruz. Evet.
Yani böyle yapmayalım, bu daha yanlış olur ya da şöyle yapalım gibi.
Evet.
Yani sanatın her türlüsüne, her şeyine kabulüm.
Evet.
Çok da seviyorum.
Zaten alanlar hep birbiriyle ilişkili olduğu için.
Hatta evet bizim yani çok güzel ya.
Evet.
Ben çok sevindim.
Zaten sanat terapisi de var bizim yani.
Evet.
Gerçekten mükemmel bir şey.
Biraz anlatabilir misiniz bana onu? Benim dikkatimi çeken bir
Hmm.
<laughs> Ya aslında şöyle, e, çok hani bu alanda bir bilgimiz yok açıkçası.
bölüm o.
Yanlış bilgi vermek istemem ama gerçekten çok güzel.
Hı hı.
Mesela sanat terapisi dendiğinde akla hani ne gibi şeyler diyoruz ama müzikle bile bir terapi yapılabiliyor. Yani bir resimle, bir e, boyamayla.
Doğru.
Hani o yüzden sanat terapisi eğitimleri almak istiyorum ben kesinlikle.
Evet, evet. Yani mesela o terapi boyutu çok fazla. Mesela bağımlılık terapisi, oyun terapisi, bunun dışında resim analizleri mesela yine var.
Aynen. Hı hı.
Eee, sanat terapisi, bunun dışında spor psikolojik danışmanlığı, yine spor
Evet.
Sanatın içine girenler arasında.
psikolojisi. Yani o kadar çok farklı boyutu var ki yani sadece bir danışma diyerek geçmemek gerekiyor.
Doğru.
Birçok iş alanında mesela şirketlerde yine dediğim gibi insan kaynaklarında da hani ortaya çıkıyoruz veya e, bir adliyede de ortaya çıkıyoruz.
Hı hı.
Okullarda da ortaya çıkıyoruz. Yani birçok, yani çünkü dünya ya bu insandan oluşan bir evren sonuçta ve her insanın da bir psikolojisi var.
Evet. <laughs> Aynen.
Herkes bir farklılık gösteriyor. Tabii ki de biz de her çalışma alanı içerisinde bir yer alıyoruz aslında.
Yani aslında insanın olduğu her yerdeyiz <laughs> diyebiliriz yani tabiri caizse.
Zaten insandan besleniyor. Yani ruhumuz insandan besleniyor. O yüzden işiniz gerçekten Peki şey yani mesela tam olarak ne düşünüyorsunuz?
Aynen öyle.
Kendi yerinizi açmak mı istiyorsunuz?
Hı hı.
Yoksa önce bir yerin adı altında işinizi yapmak mı istiyorsunuz? Yurt dışı istiyor musunuz?
Evet. Evet, e, ben şöyle bahsedeyim. E, İlk olarak yüksek lisans yaparken e, iş bulabilirsem hani çalışmak istiyorum kesinlikle. Ve e, ilk olarak kendi yerimi değil de biraz daha böyle e, hani bizim meslekte tanınmışlık da önemlidir ya.
Evet.
Yani insanlarla iletişim, network.
Doğru.
Hani direktman ilk kendi yerim değil de bir başkasının yanında e, devam ederekten bu işe başlamak istiyorum. Kesinlikle yurt dışı yapmak e, çok isterim yani.
Evet.
Hatta e, Sigmund Freud Üniversitesi Viyana'da oraya gitmek, ziyaret etmek çok çok isterim.
Evet. Çok güzel. Güzel
Evet.
Yani kitaplarımızı okuduğunuz, kitaplarını okuduğumuz insanların e, yaşadıkları evleri, atmosferleri gezmek kim bilir nasıl bir e,
yerler ya.
Evet.
dünyadır yani.
<laughs>
Tabii çok büyük şanslar. Biz aslında gerçekten çok şanslı bir e, dünya içerisinde yer alıyoruz. Gerçekten çok fazla e, bu açıdan, ya nasıl desem yer var. Görmek istediğimiz bizim de aslında çok fazla yer var. E, yine ben de kendimden bahsedecek olursam aslında e, insan bu meslekle körelmemesi gerekiyor birazcık.
Aynen öyle.
Yani kendisini boş bırakmaması, iş de olsa mesela psikolojiyle ilgili her şekilde devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii ki de eğitim alırken bir yanda çalışmak da aslında yapabiliyorsan çok güzel bir şey.
Hı hı.
Evet.
Yani hem yüksek lisans devam ettirip, tabii ki bizim alan hem kamu hem özel sektör içerdiği için e, bir yandan K P S S sürecini deneyebilirken bir yandan da aslında özel sektörde işe başlayabilirsiniz. Yani sonuçta bu bir başlangıç. Tabii ki ileriki yıllarda belki yurt dışında eğitimler olabilir veya başka üniversitelerde yurt dışında hani çalışma imkanı bulabiliriz. Bunları da biraz zaman gösterecek sanırım.
Bazıları var yani duyuyorum işte mesela A planım yok diyor. B, C var ama diyor mesela D var diyor.
Hmm.
Yani bir sürü planı olan var, planı olmayan var.
Hı hı.
K P S S hakkında kafası karışanlar var.
Aynen.
Direkt geçiş yapmak isteyenler var. Yani çok zor yani.
Evet.
Keşke herkes böyle çıkıp anlatsa, yol gösterebilse. Yani biz hani yolumuzu seçiyoruz, devam ediyoruz ama bazıları yani tam olarak ne istediklerini de bilmiyorlar ya da ülkenin şartları altında kalıyorlar, devam edemiyorlar ya da devam etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Çok zor o yüzden ya.
Özellikle bu süreçte dördüncü sınıfta genel olarak bir kafa karışıklığı da mevcut oluyor kesinlikle.
Evet.
Hani o nedenle stajlara da tekrar değinecek olursam çok önemli. Ya stajlar çünkü ben nereye aitim sorusunun cevabı oluyor genelde.
Öyle mi diyorsun?
Kesinlikle.
Ben de çok farklı bir şey değinmek istiyorum aslında. Ee, yani bu toplumun yarattığı kendisine bir algı. Mesela insanlar e, bir yani psikolojik olarak yardım almaktan aslında kaçınıyorlar.
Evet.
Evet.
Bu biraz da damgalanma e, kaynaklı.
Evet.
Sonuçta şöyle bir şey var. Çevresi tarafından e, şöyle algılanıyor. İşte bu kişi doktora gidiyor, ilaç kullanıyor, antidepresan kullanıyor. İşte bu kişi sağlam biri değil, deli gözüyle bakılıyor gerçekten. Tabii bu deli kavramı biraz daha eski toplumlarda kalmış bir şey.
Doğru.
Şimdi biraz daha bu bölümün yaygınlaşması, insanların da bilinçlenmesi aslında bunun biraz da önünü açtı.
Evet.
Ama gerçekten destek almak nasıl bir grip olduğumuzda veya bir başka sorunumuz olduğunda doktora hemen başvurabiliyorsak aslında psikolojik olarak da destek almak gerçekten bu süreçte yapılabilecek en normal şey. Tabii ki de bu insanların birbirini etiketlemesi ve damgalanma kaynaklı psikolojik bir aslında durumun sebep olduğu insanların kaçınması.
Ve özellikle etiketleme durumu şu iki alanda gerçekleşiyor bence. Askeriyede ve e, spor psikolojisinde. Çünkü askeriyede R D M olarak geçiyoruz biz psikolojik danışman.
Ha.
E, evet, oralarda da çalışabiliyoruz. Yani bir askeriyede birinin o odaya girdiğini gören diğer erler mi diyeyim, hani e, aa bak neden acaba girdi ya da problemi mi var acaba gibilerinden bir etiketlenmeye sebebiyet veriyor. Aynı şey psikolojik danış, e, spor psikolojisinde de geçerli. Burak Hoca bahsetmişti.
Hı hı.
E, hani bir sporcu e, işte psikologla görüşürken görmek, aa acaba ailesinde bir sorun mu var, acaba bir e, romantik ilişkisinde bir sorun mu var gibi e, sebebiyet veriyor. Bence bu durumlar e, yanlış durumlar. Hani kesinlikle e, iki alandan o yüzden bahsetmek istedim ben de.
İyi ki de bahsettiniz.
Yani evet, sonuçta insanın yaşam içerisinde aile olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, iş ortamı olabilir, yaşayabileceği birçok sorun meydana geliyor. Ya bu süreçte gerçekten birinden destek almak, bizler bile bu bölümü okurken ve bu kadar aslında bilinçlenirken bile kendimizde hani yardımımız dokunmadığı anlarda bizler bile destek alma ihtiyacı duyabiliyoruz.
Evet.
Özellikle gerçekten terapistlerin de terapistlerin olduğunu hani e, söylemek isterim.
Evet, onu çok duyuyorum. Evet.
Yani belki dizilerde veya filmlerde de çok sık görüyorsunuzdur.
Hı hı.
Aslında bu da kişinin kendisine bir e, faydası. Çünkü birine yardımın olması için senin de psikolojik olarak sağlam ve iyi olman gerekiyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
E tabii ki de bu desteği de sen de başka bir insanla hani bir danışma süreci gerçekleştirerek elde ediyorsun.
Evet.
Ya şey olarak düşünüyorum de bir midemiz ağrıdığında ya da bir yerimizi e, hani kırdığımızda doktora gidiyoruz değil mi? Ama psikolojide şey oluyor. Ya acil bir şeyim yok ki niye gideyim psikiyatriste ya da psikoloğa? Aslında öyle bir şey değil.
Ve ruhen bir çöküş var yani.
Ruhen bir çöküş var ve o da sonra, daha sonra yara olarak gelecek karşımıza zaten.
Evet. Motivasyonu da engelliyor.
Aynen öyle.
Adım da atamıyorsun. Evet.
O yüzden hani fiziksel sağlık olarak e, düşünülmüyor bu ama kesinlikle etkili bence. Öyle söyleyebilirim.
Kesinlikle yok. Ben dediğim gibi alanınıza gerçekten büyük saygı duyuyorum. Ve e, her şeyi toparlamak gerekirse öncelikle sohbetinize eşlik ettiğim için çok mutluyum.
Abi biz de çok teşekkür ederiz.
Biz de çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim. İyi ki tanıdım. İyi ki geldiniz. İyi ki konuğumuz oldunuz.
Bizler de.
Bizler çok teşekkür ederiz.
Ben tüm ekip arkadaşlarım adına da yani bilmiyorum, dilerim istediğiniz her şeyi yolunuzda en iyisiyle yaparsınız. Tekrardan çokça minnet ediyorum. İyi ki
<laughs>
Evet, bizler de.
tanıdım sizleri. İyi ki tanıdım yolunuzu.
Bizler de sizleri iyi ki tanıdık, iyi ki tanıdık. <laughs>
Ben bitirmeden önce o zaman bir e, kulüp arkadaşlarıma, kulüp ekiplerimize,
Buyurun. Evet.
Hı hı.
e, P D R İstanbul Aydın Üniversitesi P D R öğrencilerine, e, evet ben isim de vermek istiyorum.
Tüm alan hocalarımıza. Evet.
Öncelikle e, bölüm başkanımız ve kulüp başkanımız Ragıp Özyürek, Özlem Şener, Duygu Dinçer, e, birçok isim var aslında.
Evet, yani e, dekanımız Elif Üstüne, Elif hocamıza, Devran hocamıza biz bir bülten çıkardık ve e, Aydın E P D R bülteni, ondan bahsetmeyi unuttuk.
Ben şu an belki de heyecanım. Evet.
E, o bültende tüm emeği geçen tüm arkadaşlarımıza, görsel tasarımda emeği geçen çok büyük Seval Gürağaç'a yine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Diğer isimleri tek tek söylesem hani böyle unutulan bir isim olur.
Evet.
O yüzden tüm koordinatör ekibime yine aynı şekilde ve tüm P D G ailesine çok teşekkür ederiz.
Çok güzel. Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz tekrardan.
Bizler teşekkür ederiz.
O zaman e, burası Üniversite T V. Zamanınızı adına çokça minnet ediyorum. İyi günler.